Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al-Hilal, Neymar ile sonunda yollarını ayırdığını açıkladı. Bu tarz videoları görmek istiyorsan beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma. El Hilal'dan yapılan açıklamada Neymar ile sözleşmesinin feshedilmesi konusunda karşılıklı anlaşma sağlanmıştır. Al-Hilal kariyeri boyunca katkılarından dolayı Neymar'a teşekkürlerimizi sunuyor ve kariyerinde başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Santos, Barcelona ve Paris Saint-Germain gibi takımlarda forma giydikten sonra 2023 yılında El Hilal'a 90 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan Neymar yıllık 200 milyon euronun üzerinde maaş alıyordu. 32 yaşındaki yıldız futbolcu Suudi ekibiyle 2 yıl içerisinde sadece 7 maça çıktı ve yaşadığı sakatlık nedeniyle tam 72 maçta forma giyemedi. Al-Hilal ile 2 yıl içerisinde sadece 7 maça çıkan Neymar 1 gol ve 3 asist kaydetti. Vallahi 2 yıl içerisinde 72 maç oynama, sadece 2 maça çık ve yıllık 200 milyon euronun üzerinde bir para kazan. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Öte yandan Neymar'ın eski kulübü Santos ile anlaşmaya vardığı ve resmi açıklamanın en kısa sürede yapılacağı belirtildi.